Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Her neyse devam ediyoruz. Ve şu anda da Arda oynuyor. Ve arkadaşlar
Şimdi kocaman yeme gidiyoruz. Başlıyoruz. İnşallah birinin içinden başlatmaz. Az önce de biraz biraz oynamıştık.
aynen arkadaşlar, önceki videoda
Kocaman gem işte bu.
arkadaşlar
Biraz büyüyeceğiz.
maalesef isminiz görünmüyor olabilir.
Ama çok hızlı. Ama heh.
Sıralamayı da pek göremiyor olabilirsiniz. O yüzden sıralama burada.
Lan çok zor, çok hızlı.
Evet arkadaşlar, sıra yeniden bana geçti.
Dur lan bir oynayayım daha yeni.
Yo, bana ne lan? Bana ne oğlum?
Oğlum bu çok kötü lan.
Bana ne oğlum lan? Bana ne, iki kere öldün.
Tamam.
Hadi videoyu çek bakayım.
Tamam.
Ha.
Al kucağından al.
Kanka videoyu al. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arda yine öldü.
Dur lan. Ben kötü oynuyorum.
Arda'ya ben bir hak daha verdim ama Arda onu da boş yere kullandı. Asta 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 asta.
Ben pek güzel oynayamıyorum bunu arkadaşlar.
Agario'nun e, Agario da berbat oynuyor arkadaşlar.
Evet ama PES'te Alperen karşıma gelebilirse çok güzel olur.
Ya zaten ben pek de onu bile bilmiyorum.
Daha oyunu bilmiyorum, PES'te karşıma gelirse onu ağlatırım.
Kanka adamın ismini görüyor musun? Ne güzel değil mi? Ay, ismi çok güzel değil mi? <laughs>
<laughs> Süper bir ismi var.
Aynen. Evet, bot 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 bot.
Bak şurada bir tane adam var kaçtı.
Kanka bak. İsmi muhteşem değil mi? Am. Evet am.
O seni yemesin.
Kanka takımındayım. Bana W at.
Takımda mı? Takımda mı? Kırmızılar çok gibi, çok fazla.
W at.
Atma.
W at.
Arkadan kırmızılı geliyor, kaç.
Kaçsana salak.
O ne birleştin. doksan dört, seksen dört mi doksan?
W.
seksen dört mi doksan dört puanla mısın? doksan dört. Wow.
Kapıya git.
Agari çok seni yiyebilir vallahi.
Kanka ben onun ölmesini istiyorum. H. Yano. Yo salak. Kanka şu anda mavilerden hiç kimse yok.
Evet maviler
Aa kanka bu Pac-Man'e benziyor.
Poro Emre.
Pro Emre kanka.
Bizim sınıftaki Emre olmasın?
Kanka sizin sınıfta mı oynuyor?
Bizim sınıfta Emre yok mu?
Ha tabii ya. Kanka bir an benim kafa gitti de.
Kafam
Ya salak sen pro ne demek onu bile bilmezsin. Neyse ye beni.
yedi seni.
Yap.
Al.
Evet arkadaşlar, bilerek öldüm. Neyse, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz olduğu için e, çok güzel olmayabilir fakat yine de e, yani olacak işte.
Ya kocaman yeme gireceğiz. Yine kocaman yeme gireceğiz.
Arkadaşlar siz buraları e, pek kafanızı takmayın.
Dur dur.
Siz sadece videoyu izlersiniz.
Oh tamam tamam tamam, ben buna birazcık büyüyeceğim. Yes yes yes. Gel bakalım.
Space ona! Space ona! Space!
Hadi oğlum biraz space'e bas. Biraz
Kanka Space at çok güzel olurdu. Kanka sen noobsun.
şöyle biraz büyüyeyim de ondan sonra space mi atarım.
Kanka ben senin da.
Öküz gibi oldum lan.
Kanka sen pembesin. Ay sen kızsın. Kız. Ah.
Alperen dur lan, yiyeceğim, yanacağım.
Yen yen öl öl geber geber git git.
Alperen ben sana öyle yapmıyordum.
Gel. Neyse lan.
Anasını.
<laughs> Azza.
Lan iki yerden sıkıştırıyor muyuz?
<laughs> Dört yerden de geliyor, öleceksin.
Lan yuh. O bak bu be. Yok eş benden büyükmüş. Lan gelmesen Allah'ın cezası.
Space at. Space at ona. Ona space at.
Anasını satayım.
Küfür etme lan.
Bak şu zekalı falan. Gerizekalı film.
Evet arkadaşlar. Sesimiz çok çıkmıyor. Ve ayak. <laughs> Ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. O salakça görüntülerden sonra.
Yes.
Yeah! Yes mara. Ben niye seviniyorum ki? Onu öl.
Ben
Ye, yesin mi seni? Kanka ona space atsana.
yok. Sonra ben birleşiyorum.
Salak birleşirsin. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet şu anda her taraf kırmızı görünüyor. Neyse. Oo cennete gittik. Cennette video çekiyor. <laughs> Pencereler çünkü çok parlıyor. Kanka bir baksana. Cennetteyiz sanki.
Oğlum. Alper bak küserim. Bak kesin kaybetmek için.
Hayır kanka.
İlk sekizin arasındayız. Yes, yes.
Bakayım. Evet arkadaşlar, Arda sekizinci sıraya gelmiş ama ben altıncı sıraya gelmiştim bir kere. Hatta kanka ben bir kere bir tane oyunda birinci olmuştum.
Oğlum daha az önce oynadığımızda birinci oldun ya.
Aynen kanka. Çünkü ben proyum.
Ben de biraz prolaştım. O kaç on dokuz.
Kanka ben iki kere birinci olmuşum.
Ben de birinciliğe gidiyorum.
Kanka sen bok birinciliğe gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Arda E, birinciliğe gidiyor diyorsanız e, bir, gitmiyor diyorsanız iki atabilirsiniz. Arkadaşlar. Arda sence bu konuda nasıl düş- ne düşünüyorsun?
Ben birinciliğe yola gitmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, birinciliğe gitmek istediği söyledi Arda. Arda bence o Space Art çok kazançlı olur.
Yok yok, ben bölünmeden gitmek istiyorum.
Tamam kanka. Ay sen bok gibi e, minik parçacıklarla büyü, tamam mı kanka? Space Atsaydın var ya dünyanın en şanslı oyuncusu olurdu.
Ne space'i? Şunu atayım mı?
Bu. Hı at at hı hı.
Yok, çok uzakta. Çok uzakta.
Arkadaşlar Arda e, bence birinciliğe ulaşamayacak. Neden? Şu anda dokuzuncu oldu.
Ne?
Yedinciydi, dokuzuncu oldu arkadaşlar.
Jumbo biraz iyi oynadı.
Evet arkadaşlar. Ya ölsen artık salak.
Gökhan'ı yiyeceğim. Ben ölmem. Şöreş. Şöreş ismine tüküreyim Şöreş.
Evet arkadaşlar şöyle oradaki yiyor.
Güzel ne çalışıyorsun kanka?
Kanka hadi ama ben sıkıldım kaç saattir.
Sen yarı saattir Şöreş.
Arkadaşlar video biraz uzadı. Ee, neyse arkadaşlar. Videoyu kapatmayacağım.
Şu an serbest bıraktım.
Bir on on beş dakika olsun arkadaşlar. Videoyu kapatacağım değil mi Arda?
Kim o? Ne oldu lan?
Anan!
Ne oldu oğlum, ben hiçbir şey anlamadım.
Kanka adamın için, içindesin şu anda. Adamın içinden kaçabilirdin. Öldün.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım ha.
Kanka adam sana space attı. Oyun bug oldu. Adamın içinde birazcık kaldın. Ondan sonra da öldün.
Allah oldu.
Vah! Video çek.
Kaç dakika oldu?
Vah! Kanka yedi dakika oldu. on beş dakika falan olsun. Kanka ben eğlence ve FIFA.
Hı?
Ölümüne FIFA, FIFA, FIFA. Ölümüne. Evet arkadaşlar oynuyorum şu anda. Çok alevli oldu.
<laughs>
<laughs> Bir şans daha lan bana ne, ben sana.
Hayır baş.
Hayır kanka.